Dostlar merhaba. Yahu bir soru sorduk, ortalık karıştı. En yaşanabilir ülke neresidir diye sordum. Siz olsanız hangi ülkede yaşarsınız sorusunu sordum. Gerek YouTube'daki videoların altına gelen yorumlar, gerekse diğer sosyal medya platformlarından ve D M'den bana ulaşan e, mesajlar var. Bunlar güzel. Yani bu tür fikir alışverişlerinde bulunmakta fayda var. Sizden gelen teklif edilen ülkeler arasında Türkiye başı çekiyor. Portekiz, Japonya, Norveç, İzlanda, İrlanda, Almanya, İngiltere, Avustralya, İtalya, İsveç, hatta Mars ve Ay. <laughs> Ay'da yaşamayı tavsiye eden takipçilerimiz de var. Bir de Azerbaycan'dan sıkı bir takipçimiz var. Ara ara tekliflerde de bulunuyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Masazır. Evet, Azerbaycan'ın Masazır'ına özellikle selam gönderiyorum. Masazır'da yaşanır. Yorumlar içerisinde dikkatimi çeken ve beni de düşünmeye sevk eden ve biraz da bu videoyu yapmamda temel neden olan iki yorum var. Bir Norveç, bir İzlanda. Norveç'te yaşarım, Müslümansız bir yerde. İzlanda'da yaşarım, İslam'ın olmadığı bir yerde ifadeleri var. İnsanlar yaşadıkları farklı sorunların faturasını yanlış adreslere kesebiliyorlar. O yanlışa düşmemek lazım. Bu benim düşüncem. Bence bu yanlış. Yani olayları değerlendirirken çıkış noktası, temel dinamikler çok önemli. Diyeceksiniz ki neden? E bir defa Müslüman olmadığı ülke yok ki. Var mı? Bir tane ülke söyleyin. Mesela Norveç. Norveç'in yüzde dördü Müslüman veya diğer ülkeler. Her tarafta var. İngiltere. Önceki videolarda paylaştım. Ya şu videoyu çektiğim şehirde elliden fazla cami var. Dolayısıyla temsil makamındaki insanların, inanç gruplarının yaptıkları yanlışlar o inancın kendisine mal edilebiliyor. İnsanların yaptıkları yanlışlarla o inancın arasına bir çizgi koymak lazım. Ha, o inançtan kaynaklanıyor bu yanlış davranışlar. O düşünceye katılmıyorum. Araştırmak lazım. O gelen yorumlara verdiğim cevaplarda da ifade ettiğim üzere inancı suistimal eden kötü politikacıları temel etken olarak görüyorum. Artı Müslüman ülkelere etki eden, yanlış yönlendiren Batı politikaları. Bu iki etkeni gözden kaçırmamak lazım. Eğer Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkeler problemler yaşıyorlarsa Batılı politikacıların iki yüzlü uygulamalarını ve o Müslüman ülkelerdeki politikacıların içine düştükleri acınası durumları dikkatten kaçırmamak lazım. Islamicity Index çalışması var. iki bin yirmi iki verilerine baktım ben. İslam'a uygun bir ülke nasıl olmalı sorusunun cevabını arıyorlar. Bir grup araştırmacı. Tabii bu sorunun cevabını ararken de belirli kriterler var. Adalet, yönetişim, yani katılımcı yönetim diyelim buna. İnsan hakları, ekonomik eşitlik, sosyal refah, temel ilkelere uyma, gibi kavramları, kriterleri dikkate alarak ülkeleri sıralıyorlar. Ama şöyle ilginç bir durum var. Birinci sırada Danimarka, ikinci sırada İrlanda, üç Hollanda, dört İsveç, beş İzlanda, altı İsviçre, yedi Norveç, sekiz Finlandiya, böyle gidiyor. Bakın hep Batı ülkeleri. Şu ana kadar saydığım sekiz ülke içerisinde e, Müslüman bir ülke yok. Ha, Müslüman ülkelerden hangisi bu listede ilk olarak görülüyor? Merak edip baktım. kırk üçüncü sırada Malezya var. kırk altıda Arnavutluk var. kırk sekizde Birleşik Arap Emirlikleri var. elli altıda Katar var. Türkiye'yi merak ediyorsanız Türkiye'yi söyleyeyim. iki bin on yedi yılından itibaren yıl yıl gelelim. iki bin on yedi yılında seksen birinci sıradaymış. iki bin on sekizde doksan beşinci sıraya gerilemiş. iki bin on dokuzda doksan altıncı sıraya gerilemiş. iki bin yirmide yüzüncü sıraya gerilemiş. iki bin yirmi birde yüz ikinci sıraya gerilemiş ve iki bin yirmi ikide de yine yüz ikinci sırada yer almış. Yani Türkiye maalesef ilk yüz ülke arasında bile değil. Ne açısından? Adalet, özgürlük, eşitlik, insan hakları, katılımcı yönetim gibi aslında İslam'ın da temel kriterler açısından değerlendirildiğinde maalesef ülkemizin böyle bir kötü tablosu var. Hani dedim ya, inanç suistimali yapan kötü politikacıları ve Batı'nın ikiyüzlü politikalarını göz ardı etmemek lazım. Yani soru şu, temel soru. Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkeler kendi hallerine bırakılsa, kendi kendilerine bir sistem kurabilseler, müdahale olmadan acaba şu anki durumda mı olurlardı? Bunu düşünmek lazım. Bakın şu anda bir örnek var. İnanılır gibi değil. God with me, Allah benimle diyen bir din tüccarı Amerika'ya başkan oldu ve tüm dünyaya kötülük ihraç ediyor. Nefret pompalıyor. Ama bu insan politikacı ve dünyanın en büyük ülkesinde, en güçlü ülkesinde devlet başkanı. Belki düne kadar kapalı kapılar arkasında e, yapılan bir takım politikaları şu anda açıktan pervasızca sergilemeye başladı. Ve sonuçlar ortada. Dünyanın farklı kesimlerine baktığınızda, Ukrayna'ya baktığınızda, Filistin'e baktığınızda, diğer e, dünyanın herhangi bir bölgesine baktığınızda her tarafta sıkıntı var, gözyaşı var, kan var. E bunun temel etkenleri arasında ya biz buraya nasıl geldik sorusunun cevabını ararken şunu görüyoruz ki bütün evrensel kriterlere uygun tüm dünyadaki insanların istedikleri, arzu ettikleri O adil, eşit, insan haklarına uygun, paylaşımcı bir yönetim sisteminin olmadığını görüyoruz. Evet, bunun altını çizmek istedim. Burada bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum. İnanç gruplarının yanlışları var. Din ayrımı gözetmiyorum. Herhangi bir dine ait inanç grubu eğer kendini yenileyemezse, yeni jenerasyona, yeni takdimatlarda bulunamazsa, eskide ısrar ederse, yapılan yanlışları kabul etmezse, farklı fikirleri boğarsa, bastırırsa patlar. Sosyal bünyede patlama olur. bin dokuz yüz doksan üçte Moldova'ya, Gagauzlar Üniversitesi'ne, Komrat Devlet Üniversitesi'ne misafir hocalık yapmak üzere gittim. Bunlar bizi sevdiler, biz de onları sevdik ve bir süre daha kaldık, birkaç yıl daha. Oradan bir hatıra anlatayım ben size. Bir gün sınıfa girdim, otuz kadar Gagavuz genç. Baktım sınıfın hemen hemen yarısı boş. Üniversitenin yakınında da büyük bir kilise var. Oradan da çan sesleri geliyor. Ben de yeni gitmişim, ilk yılım, bilmiyorum tabii. Gençlere sordum. Arkadaşlarınız nerede? Dediler ki bugün büyük yortu, büyük Paskalya, dini bir bayramımız var. O yüzden gelmediler. Peki siz niye geldiniz dedim. E dediler dersimiz var. Dedim dersiniz olmasaydı kiliseye gidecek miydiniz? Bir sessizlik oldu. Kimisi dedi evet, kimisi sessiz kaldı. Neyse ben bir çılgınlık yaptım. Şimdi tarafından da merak ettim. Kiliseden de sesler geliyor ya. Gençlere dedim ki gidelim mi kiliseye? Şaşırdılar. Ama siz Müslümansınız dediler. E, problem yok dedim. Yani kiliseye adım atınca herhalde Hristiyan olmayacağız. Ben Müslümanım. Merak ettim. Hadi birlikte gidelim. Gidelim mi? Gidelim dediler. Çıktık. <laughs> Yaklaşık on beş genç. Üniversite binası da eski K G B binası. Çok görkemli bir bina. Üniversitenin ön girişinden merdivenlerden patır patır iniyoruz. Dionis Tanasoğlu vardı. Rektör bizi pencereden görmüş. Sonra hemen sekreterine sordurmuş. Bunlar nereye gidiyorlar diye. Neyse biz o ara üniversiteden çıktık. Tabii hiç kimseye bir şey söylemeden. Gittik, kilise yürüme mesafesinde bir on dakika falan. Fakat ilginçtir, kiliseye giderken birer birer gençler arazi olmaya başladılar. Çünkü kiliseye gitmek istemiyorlar. Kiliseye gittiğimizde herhalde bir üç beş genç kalmıştı. Girdik kiliseye. Kilisede bir ayin var. O yanan mumların dumanları vesaire. E, karanlık, loş bir ortam. En arkada öyle ayakta e, bir, bir iki dakika kadar durduk durmadık. Gençlerden biri bana dedi ki gidelim yeter dedi. Olur dedim. Çıktık.
Genç bana ilginç bir şey söyledi. Dedi ki, biliyor musunuz dedi, ben ilk defa kiliseye adım attım. Ben de espri yaptım. Nasıl olur dedim ya. Yani bu benim ikinci gelişim. Ben Müslümanım. Sen ilk kez mi geliyorsun? Evet dedi. Çünkü dedi, ben dedi kilisedeki papazlara inanmıyorum. Onlar şeytanın boynuzları dedi. Bu hiç aklımdan çıkmıyor. Yanlış temsil. Evet. Yanlış temsil. İnanç gruplarının önde gelenleri, hangi inançtan olursa olsun, şapkalarını önlerine koyup düşünmeleri lazım. Biz ne yapıyoruz? Bakın, ülkeleri kritik ediyoruz değil mi? Belirli kriterler açısından ülkeleri değerlendiriyoruz. Adil mi? İnsan haklarına uygun mu? Efendim katılımcı yönetim var mı? Gibi gibi. Evrensel değerler bunlar. Her inanç grubunun da bu değerleri dikkate alarak bizim uygulamalarımız adil mi? Katılımcı bir yönetim anlayışına sahip miyiz? İnsan haklarına saygılı mıyız? Kadınlar faaliyetlerimize yeterince yer alabiliyorlar mı? Kendilerini iyi hissediyorlar mı? Bu ve benzeri farklı başlıklar altında yeniden değerlendirmeler yaparak gerekirse yeniden organizasyonlar, reorganizasyon, bir yenilenme ile yeni jenerasyona takdim edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde devamı gelmez. Gelse de donuk, sönük, yani sadece şekil olarak görünen ama içi boş, dışı hoş uygulamalardan ibaret, sadece ritüellerden ibaret bir yapı olarak kalır. Evet, bilmiyorum meramımı anlatabildim mi? Bugün aracıma binen birisi kiliseden aldım. E, hava da güzel. İşte havanın güzel olduğunu söyledim. Evet dedi. Kilisede programınız mı vardı dedim. Ha yok dedi, ben inanmıyorum dedi. Teknik elemanmış. Kilisedeki ses sistemlerini kurmak üzere gelmiş. Sonra yolda bir beş dakika kadardı. Yol kısaydı. Beni sordu. Ben inanıyorum dedim. Ben Müslümanım dedim. Ama Müslümanların yanlış uygulamaları e, inancımı bağlamaz dedim. O da kendince niye inanmadığını Hristiyanlığı eleştirerek e, örnekler getirdi. E, inerken de bana teşekkür etti. Yaptığımız benim o kırık dökük Anatolian English ile ifade etmeye çalıştığım hususlardan dolayı teşekkür etti bana. Ben de ona teşekkür ettim. Evet, şu var. O da onu söyledi. Ben de benzer bir şey söyledim.
Bir Müslüman, bir Hristiyan, bir Yahudi okumadan o dini seçebiliyor. Kopyalayarak anneden, babadan, çevreden, aileden, okuldan, arkadaştan. Ama bir ateist, bir deist genelde okuyarak o tercihte bulunuyor. Okuyan insanlardır. Ha, size göre tırnak içinde yanlış şeyler okumuştur. Sizin inancınıza aykırı bir seçimde bulunmuş olabilir. Ama bilgilidir, kültürlüdür, açık görüşlüdür, eleştirel düşünceye açıktır. Eğer o insanın karşısına, aklına, mantığına uygun değerlendirmelerle çıkabilirseniz, buna gücünüz yetiyorsa, buyurun o insanı ikna edin. Medenilere galebe ikna iledir. Günümüzün modern insanına karşı galip gelmek istiyorsanız, düşüncelerinizi kabul ettirmeyi hedefliyorsanız ikna metodunu kullanacaksınız. Biz böyle olmasını istiyoruz. Biz böyle karar aldık. Tek doğru budur gibi üstenci, dar kalıplar içine sıkışmış, günümüzün şartlarına cevap vermeyen hususları tek doğruymuş gibi aktarmak yanlış. Gençleri kaybediyoruz, gençleri soğutuyoruz, gençleri uzaklaştırıyoruz. İnanç gruplarının inanç ile siyaset arasına, dünya işleriyle inanç arasına çizgiler koymaları gerekir. Bu anlamda ben laikliğin gerekli olduğuna inanıyorum. Bugün o ateist insan da bana dedi ki, peki sana bir soru. Bir insan diğer bir insanı dinini değiştirmesi için zorlayabilir mi? Yok, hayır. Yok öyle bir şey. Kur'an'da dedim ayet var. Senin dinin sana, benim dinim bana. Çok hoşuna gitti. Çok nettir. Senin dinin sana, benim dinim bana. Senin inancın sana, benim inancım bana. Benim inanç grubum bana, senin inanç grubun sana. Neden bu öfke? Neden bu dışlama? Neden bu aşağılama? Burada bir cümleyle analım. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, seversiniz, sevmezsiniz. Bir Sırrı Süreyya Önder geldi geçti. Ama biz maalesef farklı inanç gruplarına ait insanları öldükten sonra bile o kendi dar kalıplarımız içerisinde negatif başlıklar altında onları mahkum edebiliyoruz. Halbuki her bir inanç grubu, her bir insan o ülkenin, o toplumun veya bu dünyanın çeşitliliğidir, zenginliğidir. Senin dinin sana, benim dinim bana. Senin inancın sana, benim inancım bana deyip herkes, yani ibadetini yap, benim için yapmıyorsun. Ben senin iyi insan olup olmadığına bakarım. Bakın biraz önce Moldova Gagavuz dostlardan bahsettim. Hristiyan bu insanların birçoğu.
Çok kaliteli insanlar tanıdım. Kumaşları sağlam. Ne yapacağım şimdi ben bu insanı? Başımın üstünde taşırım ya. Öbür tarafta bana din tüccarlığı yapan, camiye giderken dükkanla camiye gittim on beş dakikaya geliyorum diyen, yaptığı bir ibadeti yani ilan eden, beni ilgilendirmiyor kardeşim senin ibadetin. Senin o ibadetin inandığın Allah'a. Kabul olup olmadığını ben bilmiyorum. Bana bununla gelme. Bana iş ahlakınla gel. Bana insan hakları, bana adalet, bana insana verdiğin değer, kadına verdiğin değer gibi evrensel kriterler açısından kalitenle gel. Aksi takdirde ben seni kabul edemem. Madem sen benim görüşlerimi bu şekilde reddediyorsun, kusura bakma ama ben de senin bu anlayışını reddederim. Evet, maalesef tabii üzücü bir durum. Yani dini siyasete alet edenler yüzünden, inanç gruplarının yanlış uygulamaları yüzünden özellikle genç jenerasyon uzaklaşıyor, kabul etmiyor, büyük yaralar alıyor. Evet, şapkayı önümüze koyup bunu bir düşünmemiz lazım. Buraya nereden geldik? Hangi ülkede yaşamak isterseniz sorusundan geldik. Yani yazılan yorumlara katılmamak mümkün değil. Sen Müslümanların çoğunlukta olduğu bir ülkeden çıkıp gelip sığınıp batıdaki bir ülkeye ki ya Hristiyanların veya başka bir e, inanç grubunun çoğunlukta olduğu bir ülkeye sığınıp oradaki insanlara kendi inancını dikte edemezsin. Onu onu mecbur bırakamazsın. Kendi inancına ait değerleri sen önce bir içselleştir. Bir örnek ol davranışlarınla. İnsanlara güven ver. İnsanlar seni güvenilir bilsin. Peygamberimizin en önemli özelliklerinden biri neydi? Emin olması. Peygamber olmadan önce bile insanlar arasında o emindir, o güvenilir ifadesi kullanılırdı, değil mi? Bakın bu çok önemli bir kredi. Güven en önemli kredidir. Güveni kaybeden bir insanın, güveni kaybeden bir inanç grubunun, güveni kaybeden bir topluluğun yapabileceği bir şey kalmaz. Nereden başlayabilir? Güveni yeniden tesis edici uygulamalarla, yeni bir adımla o işe başlamak icap eder. Bu hamur çok su kaldırır. Yorum yapmayı düşünmüyordum ama bu yorumluyorum başlığı altında bu duygu ve düşüncelerimi sizlere aktarmış oluyorum. Çünkü üzülüyorum, ben de üzülüyorum. Yani ben öyle gürül gürül ibadet yapan bir insan değilim ama inançlıyım, inanıyorum.
Babaannemden, efendim dedemden, dedelerimden, anneannemden, annemden, babamdan, çevremden, arkadaş çevremden, bugün o aracımı aldığım ateist de aynı şeyi söyledi. Dedi ki sen Müslüman bir ülkede doğduğun için Müslüman oldun. İngiltere'de doğsaydın belki Hristiyan olacaktın. Farklı bir ülkede doğsaydın o ülkedeki, evet dedim doğru yani. Kopyalama sorunu var dedi. Şuurlu bir şekilde o olayı kabul etmekten ziyade e, doğru. Yani buna, bunun altına imza atarım. Bu bizim sorunumuz. Biraz önce dedim ya, bizler okumadan, çok araştırmadan kabul etmiş insanlarız. İçselleştiremiyoruz. Zannediyorum meramımı sizlerle paylaşabilmişimdir. Kırdıysak, döktüysek e, kusurumuza bakmayınız. Evet, aslında keşke bir helallik seansı başlatılsa. İnanç grupları, inanç grupları derken inanmayanlar da inanmamaya inanıyorlar. Onları da ben inanç grupları içerisinde değerlendiriyorum. Tüm inanç grupları veya inanmayan tüm gruplar keşke bir helallik seansı düzenleseler. Herkes birbiriyle helalleşse, insanlık paydasında buluşabilse, o bizim başımızın üstünde taşıdığımız inanan insanlar olarak Kur'an'da yer alan ayette ifade edildiği gibi, kardeşim senin dinin sana, benim dinim bana, senin inancın sana, benim inancım bana. Ben sadece görüşlerimi paylaşırım ama seni zorlayamam. Mutlaka bunu böyle yapman gerektiğini sana dikte edemem. Bu kadar benim görevim. Sana söyledim, teklif var, ısrar yok. Evet, teşekkür ediyorum. Abone sayısındaki artıştan dolayı teşekkür ediyorum. Desteklerinizin artarak devam etmesini bekliyorum. Like sayıları düşük, unutuyorsunuz. Bunu her seferinde ben de hatırlatmak istemiyorum. Like'lar şu açıdan önemli. Like sayısı arttıkça YouTube'da o videoyu daha öne çıkarıyor. İzlenme sayıları artıyor. İzlenme sayısı arttıkça da yeni aboneler geliyor. Bu ve benzeri videolarımızı faydalı buluyorsanız bu motivitaminleri çevrenize ikram ediniz. Motivaspirin kanalımızı çevrenize tavsiye ediniz. Hem abone sayımızın artmasında hem de yorum sayısının, like sayılarının artmasında organik bir şekilde büyüyelim. Kendinize iyi bakınız. Huzurlu, umutlu, mutlu bir ömür yaşamanızı diliyorum. Dünyanın hangi ülkesinde yaşarsanız yaşayın, nerede nasıl bir sıkıntı içerisinde olursanız olun, o an var olan ülkedeki imkanları değerlendirmeye bakın. Baktınız mutlu değilsiniz, huzurlu değilsiniz. İmkan bulduğunuzda da eğer mümkünse ülkeyi değiştirin. Bir ara aktardığım ifadede olduğu gibi, if you cannot change the country, then change the country. Eğer ülkeni değiştiremiyorsan o zaman ülkeyi değiştir.
Çok da zorlamanın anlamı yok. İmkanım yok. Tamam o zaman bu var olan imkanlar içerisinde en iyi şekilde kendini, varsa aileni ve çocuklarını korumaya bakacaksın. Kendinden ve yakın daireden başladıktan sonra da çevrene, mahallene, şehrine, ülkene, dünyaya, tüm insanlığa, iki yorumcunun ifade ettiği gibi belki Mars'a ve Ay'a da ne yapacaksın? Fayda sağlamaya çalışacaksın. Efendim çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız. Kendinize iyi davranınız. Bize de vakit ayırınız. Sağ olunuz, var olunuz. Görüşmek üzere.